Aa, başlattım. Ha. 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 Yeet. Yanlış yere geldim.
E bunu buraya ayıp olmasın diye mi koymuşlar? Ben niye bunun içine giremiyorum?
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 10 dakikalık bir video çekeceğim. Öylesine bir GTA 5 çekeceğim. Öylesine bak.
Sıkıştı. Ha,
Buraya yeni aldık. Burayı ben aldım. Evet, gördüğünüz gibi para zaten bok. Klasik anlamışsınızdır. Şey yaptık işte. <laughs> Ne yapalım abi ya. Para kasması zor amına koyayım. Götüm terledi ben. 6M'i zor yaptım amına koyayım. 6M'den sonra para hilesi yaptım bu arada. Oo, bu aradan çık oradan lan. Çık oradan.
özür özür. Hocam kabızım sağ ol.
Boklu pisliği üstüne girme amına kodum yeni mekanıma ya. Yataklarıma yatıyorum bir de ya. Yürü git buradan.
<laughs> Hocam evimiz yok kızma.
İçelim.
Fakiriz.
İçelim. İçelim. Ne oldu lan, millet gitti mi?
Yok bu.
Ha, millet burada mı? Ha, gitmemiş, tamam.
Kızım bana şuradan bir tane rakı ver bakayım.
Hadi.
Nefesinden.
Rakı ver. Sende ne var bana? Diamond ver amına koyayım. Ver. Hadi.
Fakirler rakı içer.
Çabuk. Ha. Mahir, benimkisi elmas rakı amına koyayım. Var mı?
Oğlum o rakı değil.
<laughs> Ha, aç siktir amına.
Başka bir şey. O uzay mekiği bırakıyorum şuna bak.
Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi bak. Ha ki ki ki. Ha ki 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 ki. Na çalkala çalkala çalkala.
Hocam bak yanlış şey yapıyorsun. O iş oluyor.
Aa! Mahir olmadı.
Hocam.
Olmadı. Oh oldu amına kodum.
Mis.
Oh.
Aa!
Öldü lan.
<laughs> Şekerim çok çıktı.
Alın amına koduklarım. Alın amına koyayım. Al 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 al. İçeyim. Oh. Sıçarım. Yeet. Ah.
Şu kablo var ya.
Ah, video çekiyordum bak ettin.
<laughs>
Siyah kablo var ya, siyah kablo.
Hangisi o ya? Bir dakika dur. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın birader geldi de. Anlamışsınız zaten. <laughs> Videoyu birden kesemedim. Yani duraklatamadım. Ne yapıyorsun lan? Amına koyayım. Havuza gir.
Hocam abdest.
Baba baba baba. Amına koydum. Hadi ben de gireyim.
Hop bismillah bak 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 görüyor musun?
Hadi ben de gireyim şu.
<chuckles> Oğlum bu nasıl animasyon amına koyayım?
Hadi. Oturayım şuraya. Hadi bakayım. Oh. Oh. Hadi bakayım. Ah.
Bembeyaz lan vücudun.
Tabii oğlum.
Bak bak. Bak <chuckles> abdest alıyorum bak.
Oğlum. Oh oh. Oğlum.
<laughs>
Kendimizi kırklayak burada lan.
Bruh.
Tövbe station. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Yeter Mahir.
Ya hocam işemişsin zaten abi.
Bu ırsel olacak şimdi. Irsel olacak şimdi. Size çok bekliyoruz.
Bruh.
Bro moment.
Mahir Atari oynayalım mı?
Brrr.
Atari'den de çıkamıyoruz ki amına koyayım.
Gel.
Oynayak.
Bir dakika. Ha, dövüş oyunu varsa onu
Abi hiç girme, hiç girme abi, hiç girme, bırak. Vallahi hiç girme.
hepsi aynı zaten, boş ver. Brrr.
Bırak moment.
Brrr.
Brrr. Dur bakalım. Partiyi duraklatalım ya. Durdurayım mı? Bu ne lan?
Party party.
Aa, beleşe gene bir şey buldum ben burada. İçiliyor mu? Aha. Vallahi bir şey buldum amına. Power Stay Away.
Diyor ki brrr.
Tablet. Mahir. Bir karşıma gel bakayım.
Ha.
Sana drink verebiliyor muyum?
Bir dakika, başka bir şey yapıyorum. Bu neymiş? Oo, bunu al. Bunu brr yap.
Bu ne amına koyayım? Sevmedim ben bunu.
Sağ hocam.
Anam. Bir dakika. Evet.
Hayırdır?
Gel gel karşıma. Dur bekle. Bekle. Bekle bakalım. Hoppala.
Oha, döküşe bak lan.
Hadi bakayım. İç bakayım hayır.
Ver bakayım şunu biraz.
İç. İç bebeğim hadi bakayım.
Hop zınk.
Hop zınk. Hadi bakayım hop. Hayır.
<laughs> Ay gibi içiyoruz amına koyayım.
Hadi o amına. Mahir doldurabiliyor mu?
Ha, hop.
Doldur.
Hop bro.
Ben de içeyim. İç. Doldur. <laughs> Amına koyayım. Dördüne birden doldurdum hayır. Oh iç. İçmeyecek mi?
Bizim kardeş biz Allah yolundayız.
Anam. Ben kötü oldum la. Dur hele dur.
Dokunmuştur.
Dur bir çık şuradan. Oğlum hoppala.
Şuradan bir elini yüzünü yıkamayacağım.
Ama hayır. Kötü oldum la. Aa iyi la, iyiyim la. Bir şeyim yok. Ama ekran bir tuhaf oldu.
Ekran brr olmuştu. Bu ne?
Hayır her yerde içki var lan. Bu ne amına?
Aa, telefon var lan.
Arıyor mu?
Buradan annemi arayacağım. Anne misin?
<laughs> Ara bak.
<laughs> Oğlum harbi arıyor.
<laughs> Kim arayacak?
Arıyor bu arada ha. Bu ne? Bu ne amına koyayım?
Kimle görüşüyorsun la? Televizyon izleyeceğim ben.
Bako'da aramışlar ya.
Aman.
Yok dedenizin şeyini falan kullan.
Otur şuraya.
Dedim.
Televizyonda çizgi film var.
Gambo var mı Gambo? Yok mu?
Bilmiyorum ki, dur. Sesini fulle.
Ha.
Ha?
İdare eder.
Bakacağım.
Bak. Şurada gazete var, gazete okuyalım.
Okuyabiliyoruz mu?
Ne bileyim ben. Buraya oturabiliyoruz mu?
Brr.
Amına koyayım ne güzel yer yapmışlar. Oturamıyoruz lan. Ben parti bitiriyorum amına koyayım. Yeter. Evimde gacı istemiyorum artık. Alo. Ara şurayı.
Çatıya çıktım ben.
Bekle. Geliyorum ben.
Hello, sir.
Alo.
How can I be of help today?
Amına koydum. Evet. Ne istiyoruz? Ne istiyoruz? Parti nasıl bitiyor lan?
Was there something you wanted?
Aa, şampanya servisi.
Now that we can
Götür bakayım,
Çabuk gel.
do.
getir.
I'll have some of our
Getir getir.
Önemli bir tane şey.
finest bubbles with you shortly.
Çatıya gel.
Mına kodum.
Çatıya gelsene bir.
Boka para mı verdik ya biz buna? Nereden gittin? Aa. Aa. Sağ ol.
Hocam çatıya gel.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Önemli mevzu konuş.
Sağ ol. Hayır, şampanya götürdüm. Şampanya içecek mi?
Yok. Çatıya gelsene. Önemli bir tane konu konuşacağız.
Çatıya
Yoksa intihar ederim.
buradan Rof Tarace. Git bakayım Rof çatı. Ne önemli konu konuşacaksın lan?
Bak yaklaşma atlarım. Önce sor bakayım niye?
Amına koyayım neredesin lan?
Çatıdayım. Önce sor bakayım niye atlıyorsun diye.
Bu nasıl çatı amına koyayım? Dur bakayım. Dur bekle, asansörü çağırdım. Şimdi sıçacağım ağzına. Bu ne oğlum? Amına koydum. Aa, sen buradasın. Burada bir yerdesin amına koyayım. Nereye kayboldu bu uşak ya? Ağzına sıçacağım ben seni. Ne oluyor lan?
Üstteyim ben.
Oo, hadi bakayım hadi. Madam, madam. Karı buldum ben.
Adam intihar edeceğim diye amına koyayım.
Yanına oturabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Hadi bakayım. Delikanlıyız oğlum biz. Hayırdır amına.
Bu camış oğlu camış kim?
Bilmiyorum hayır bak kaptım ben.
Pezevenk.
<laughs> Oğlum garla koktu lan.
Utanmıyor musun?
Hay amına koydum.
Amına
İnsanları rahatsız etmeye hakkımız yok mu? Hayır. Aa. Tamam tamam bir şey yok. Siz takılın. Ama ooo. Bak bak bak. Karılara bak karılara dur. Dur. Aranıza oturabilir miyim?
Okay then.
Aranıza oturulmuyor.
oğlum
Amına koyayım. O zaman
İntihar ederim yaklaşma. Yaklaşma atlarım aşağı.
dur kanka dur. Amına koyayım senin. Oturulmuyor ya.
Bir dakika bak.
İlla karşınıza oturayım. İyi tamam hadi karşınıza oturayım.
Gel amına koyayım intihar edeceğiz. Adam karı kızla geliyor ya.
Oo. Oğlum iyi oluyor ya. Bak baba. Ortalarına oturamıyorum ki. İzin vermiyor ki. Amına koduklarım bak.
Harbi çekeceğim oğlum bir gel şuraya.
Sen gözlüklü pek fena değilsin. Bak bu da güzel ama bu kara amına koyayım. Saçı da sarı. Bu olmaz bunlardan amına koyayım. Bunlar Kürde benziyor ya. <laughs> Olmaz, ben beğenmedim bunları.
Brr.
Sure, I can use a little Macbeth today.
Bir yanıma gelsene.
Var mı? Ben var mı? Oy, Mahir havuz buldum la. Oh.
Oğlum bir yanıma gel bir şey göstereceğim.
Oh havuz buldum amına.
Aşağı atlasam ölür müyüm ki?
Ya oğlum şuraya gelsene be.
<laughs> Bir dakika kanka. Video kaç dakika olmuş ona bakıyorum. Tamam. Son bir 40 saniye falan kalmış.
Tamam gel gel çabuk gel.
Ondan sonra. Sen ne yapacaksın ya?
Çabuk gel bir şey göster.
Oğlum bak.
Ya bir gel ya.
Oğlum bak. Beni delirtme ha. Yemin ediyorum aynı şeylere benziyorum.
A day like this calls for a little
Şey anladı, anlayan anladı işte. Siktir et, söylemek istemiyorum. <laughs> Maya ne yapıyorsun?
Bana gel. Bak yaklaşma, sor beni niye aşağı atlıyorsun diye. Sor bir.
Niye aşağı atlıyorsun lan harbi?
Anime gerçek değilmiş.
Anime gerçek değil miymiş? Aman koydum. Adam bir çizgi film uğruna aşağı attı lan kendini. Allah belanı verecek lan. Siktir git lan buradan.
Gerçek sanmış. Gerçek olması gerek.
Bak bak bak. Görüyor musun bak nasıl gidiyor bak bak. Bak parmağımla gösteriyorum bak. Bak bak. Dolaşık amına koyayım ya. Dolaşık amına koyayım. Bak bak şimdi bak. Amına koydum, süre doldu.
Hı. Aşağı atla lan. Brr.
Ananı. Amına koyayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Allah Allah.
Lan çok.
Helikopter. Helikopter götürün.
Oğlum sen nereye düştün lan sen lan? Sen neredesin amına koyayım? Sen benden aşağı düşmüşsün sen bende.
Sen var ya sen.
Brr.
Amına koyayım lan. Ya ne yapıyorsun amına ya?
<laughs> Epic.
Amına koydu öldü ya.
Abi benim
Ya sıçayım ağzına amına koyayım ya.
ya.
Gidiyorum ben ya. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Daha kapatmadım amına.
Kapıyorum kanka oğlum. Olmaya la. Çok geç atıyor YouTube amına koyayım. Ben böyle bir şey görmedim amına koyayım. Ah bir Federer eksikti. Ben gidiyorum ya. Kapıyorum beyler, hadi görüşürüz amına koyayım ya. Yeter ya.